Hepinize sevgiler arkadaşlar. beş Şubat Cumartesi günündeyiz. Astrolojik olarak neler var? <clears throat> Hepsinin üzerinden geçelim. Ay tüm gün Koç burcunda ilerliyor arkadaşlar cumartesi gününde. Dolayısıyla daha böyle enerjik, aktif, daha risk alıp cesaret gösteren, harekete geçen, önümüzdeki işleri bir an önce halletmeye hevesli, böyle küçük bir çocuk edasıyla böyle daha mutlu, daha motive, daha heyecanlı hareket edeceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Bu durum tabii ki biraz sabırsızlık veriyor. Yani hani önümüzdeki o işleri halledelim derken onu engelleyen bir takım konu ve olaylar, kişiler karşımıza gelirse sabır çizgimiz çok kısa olduğu için bir anda böyle atarlı giderli, biraz böyle sesimizi yükselten, belki biraz böyle hani o tansiyonun yükselebileceği ortamlar içerisinde çekilme durumumuz da olabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan tabii ki o hızlı ve acele hareket etmek, belki biraz düşüncesizce ilerlemek kaynaklı olarak da ufak tefek yaralanma ve kazalara karşı da dikkat etmemizde fayda var. Keza sabah saat dokuz buçuk sularında Ayın Mars'la da stresli etkileşimi var. Bu kaza meselesine biraz dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan inatlaşmalardan kaçınmalıyız arkadaşlar. Mars çünkü kendi yönettiği, kendi yönettiği diyorum, geri alıyorum, yüceldiği Oğlak Burcu'nda, yani Mars gücünü çok iyi gösterebiliyor durumda. Ee, Ay'la stresli etkileşimi, hani karşılıklı inatlaşmalar veya o sözlü tartışmaların bir anda hararetlenerek büyük alev alması yönünde etkileri de barındırıyor olabilir. Ee, onun için biraz daha böyle sakin ve sabırlı ilerlemeye çalışmak, biraz daha yutkunarak, düşünerek konuşmaya çalışmak da fayda olacaktır. Keza saat on bir sularında Ayın Şiron'la kavuştuğunu görüyoruz. <clears throat> Bu nispeten tabii ki duygusal, manevi anlamda huzurlu bir süre zarfını ifade ediyor. Nispeten o sabahki o hengame, belki sinir katsayılarındaki yükselmeyi biraz daha kontrol altında tutabileceğimiz bir zaman dilimi olabilir. Akşamüstü saat dört sularında ise Ayın Venüs'le stresli etkileşimi var. Venüs de Oğlak Burcu'nda. Burada işte aşk ve ikili ilişkiler konusu, romantizmle alakalı olan konularda yine böyle bir takım fikir alışverişlerinde sabırsızlık kaynaklı olarak tartışma ve kavgaların büyümesi riski var. Biraz daha alttan alarak ilerlemekte fayda var. Akşam saat yirmi üç sularında ise Ayın Satürn'le pozitif etkileşimi var. Burada üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda daha rahat ve kolay akışları elde edebiliyoruz. Ee, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin desteğini de al- alarak ilerleyebilmemiz, daha istikrarlı, sürekliliği olabilecek, daha uzun vadeli plan ve projelere imza atabilmemiz mümkün olabiliyor arkadaşlar. Ve tabii ki en güzel haber cumartesi günüyle ilgili Merkür Retrosu artık bitmiş durumda arkadaşlar. Merkür ileri hareketine başlıyor bugün. Dolayısıyla özellikle iş başvuruları, işte dijital internet teknoloji içerisinde barındıran meselelerdeki uğraşlarımız, işte ne bileyim eski sevgililerin geri dönmesi, aman hiçbir yere imza atmayın, aman sınavlarda sorun çıkar, aman işte bagaj kaybolur, uçak bileti, rezervasyonlar, sıkıntı, sorun, bilgisayarlar çökebilir meselelerinde artık hani sıkıntı kalmıyor. Yeni alet edevat alacaksanız alabiliyorsunuz.
Burada atılacak imzalar konusu, yeni iş başvuruları, kariyerle ilgili fırsatları değerlendirebiliyorsunuz. Artık Merkür Retrosu'nun resmi olarak bittiğini söyleyebiliriz cumartesi günü itibariyle. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.